Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'bidun. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, yine sizlerle bir iftar öncesi sohbette buluşturan Rabbime hamdolsun. Onun sevgili edibi, gözlerimizin nuru, gönüllerimizin sururu, Hatice'nin goncası, Aişe'nin gülü, Hazreti Hasan ve Hüseyin'in reyhanları olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Siz değerli kardeşlerimizin şu anda oruçlarınız mübarek olsun. İnşallah Teala iftarımız hayırlı olsun, bereketli olsun kıymetli kardeşlerim. Evet, burada bu akşam sizlerle Rabbimizin bize vermiş olduğu süre doğrultusunda yine iftar vaktine kadar e, birkaç kelam edeceğiz. Okumuş olduğum ayeti celilede Rabbimiz bizlere şöyle buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Evet, ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diye buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, ibadetlerin daima devamlılığı esastır. Allah'a kullukta emeklilik olmaz. Allah'a kullukta herhangi bir şeyde pauze yapılmaz. Allah'a kullukta herhangi bir şekilde mola verilmez. İbadet, Allah'a tazim ve saygı göstermek ve onun bize verdiği sayısız nimetlere karşı şükran borcunu yerine getirmektir. İnsanı yoktan var eden ve ona hayat nimetini ihsan eden Allahü Teala'dır. İnsanın kendisine lütfedilen sayısız nimetlere karşılık Allah'a minnet duyması, şükran duyması gerekir. Ona bağlanması, özüyle beraber Hakk'a yönelmesi gerekir. Onun emir ve yasaklarına riayet etmesi kulluğunun bir gereğidir. Buluğ çağından itibaren başlayıp ef'ali mükellefin, mükellefin hareketleri hayat emanetini teslim edilmesine kadar devam etmesi gereken bu görev sadece belirli bir günlere, saat ve dakikalara bağlı değil, bilakis bütün hayatı kapsamaktadır. Allah'a kulluk için yaratılan ve kısa bir müddet dünyaya gönderilen insan, kısa bir müddet dedik çünkü gözümüz açıp kapayıncaya kadar dünyanın gelip gittiği, geçtiği belli olmayacak. Yani aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e sorulduğu zaman bir ağacın gölgesinde gölgelenmiş kadar kaldık diyor. Evet, çeşitli yönlerden işte bu zaman diliminde imtihana tabi tutulmakta ve kulluk yapıp yapmadığımız konusunda bizler imtihan olacağız ve sınanacağız. Evet, bu imtihanda, bu sınanmada hayatının her dakika ve her safhasında sürekli olarak devam etmektedir. Yani gözümüz açıp kapayıncaya kadar bizi şeytanın eline bırakma Allah'ım diyoruz. Yani kulluğumuzda devam edelim diye Rabbimize dua ediyoruz. Değil mi? Bu çerçevede insanın durumunu ve görevini şöyle özetlememiz gerekmektedir.
İnsanın asıl yaratılış gayesi nedir kıymetli kardeşlerim? Allah'a kulluk etmektir. Onun için de başta okuduğumuz ayeti celilede ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Eyahsebul insanu en yutraka suda. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Yani kulluk etmeyecek de başıboş bu dünyada kendi zevki sefasına göre yaşayacağını mı zannediyor? E yaşasın bakalım. Evet, imtihan var sonucunda. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileynâ lâ turcaun. Sizi sadece boş yere yarattığımız ve sizin hakikaten huzurumuza geri getirilmeyeceğini mi zannediyorsunuz? Düşünün biraz. Evet kıymetli kardeşlerim, bu ayeti celile üzerinde düşünmemiz gerekmektedir. Hakikaten Allah'ın huzuruna varacağız değil mi? Bir bilançomuz olacak. Sonucunda amel defterlerimiz açılacak. Evet, yine Allahü Teala ayeti kerimede buyuruyor ki Estağfirullah, Bismillah. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk ediniz. Bu ayetler insanın sorumlu ve mükellef bir varlık olduğunu ifade etmektedir. Müminler kıldıkları farz ve nafile namazlarının her rekatında okumuş olduğumuz Fatiha suresindeki İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, Rabbimiz ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz diye Rabbimize dua ederiz. Yalvarışta, yakarışta bulunuruz değil mi? İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyerek her gün kulluğumuzu Allahü Teala'ya karşı itiraf ederiz. İkrarlarını yenilemekte ve ibadet hazzı ile yaratılış gayelerini hatırlatılmaktadır bizlere. Merhum Muhammed Hamdi Yazır'ın ifadesiyle rahimehullah, müminin her gün kainatta ben Allah'tan başkasına hürriyetimi veremem ve ancak ona ve onun emrine boyun eğerim. İtaat etmeyi sever, isyandan nefret, nefret ederim. İyiliğe koşar, kötülükten sakınırım. İyiliğin başını da hakta bilirim.
Allah'ın emrine uymayan, Allah hesabına yapılmayan hiçbir şeye ölürüm de baş eğmem. Çünkü ben yoktum, o beni var etti ve beni terbiye edip bana hürriyetimi verdi. Bu can, bu vicdan ve bu hürriyet bende onun bir emanetidir diyor. Bunu yapan isterse sonsuz defalar daha yapabilir. Bundan dolayı onun yolundan her şeyi feda ederim. İstediği zaman yapabileceği, alacağı canımı da feda ederim. İstediği zaman yapabileceği dünyayı da feda ederim. Bu uğurda acılara katlanır, iyilik ve hastalıklara göğüs gererim. Katlanamaz, gereksinilmez bir ölür ölüm vardır. Evet, onun emri zaten öleceğimdir. Ölürsem de böyle imanla, böyle bir dostlukla ölürüm. Başlangıcımız toprak, sonumuz yine topraktır. Allah'tan gelir, Allah'a gideriz. İşte ben Allah'ım diyebilmesi ve buna içten bağlanması ne kadar büyüktür. İnsan için bundan daha büyük bir kuvvet, bir yücelik nasıl düşünülebilir? Evet, öyleyse kıymetli müminler, aziz dostlar, ibadetlerde baktığımız zaman sadece Ramazan'a endekslenmeyeceğiz. Sadece Cuma'ya, bayramlara endekslenmeyeceğiz. Yani kulluk bilincinde ibadetler daima sürekli olacaktır. Kulluk süreklilik ister. Kullukta inkıta yani bir kesinti olmaz. Devamlılık onun temelidir. Bu açıdan kullukta tatil, izin, ara verme, istirahat gibi dünyavi işlerde görülen kavramlar yoktur. Ancak kullukta insanın fıtri özelliklerine, sağlık durumlarına ve hayat şartlarına göre özel kurallar ve ruhsatlar vardır. Yani erginlik çağına ermediysen herhangi bir sorumluluk yok. Sağlığın yerinde değilse oruç tutamazsın, değil mi? Evet, malın yoksa zekat veremezsin. Malın yoksa hacca gidemezsin. Bunlar bir inkıta değil, bir tatil, bir izin değil. Allahü Teala o kadarca nimet verdiyse onunla bizleri imtihan ediyor. Fakat eğer hepsini verdiyse bunları bizden ister. Fakat inkıtaya, izine, ara vermeye, istirahata hiçbir şekilde ne olursa olsun mazereti olmayan bir ibadet vardır. O da Allah'a kullukta kulluğun zirvesi namaz ibadetidir.
Evet, kulluğa süreklilikte ve sürekliliğin esas olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zatında Kur'an-ı Kerim bizlere açıkça ve beyan etmektedir. Ve lekad ne'lemu diye başlayan ayeti celilede onların söyledikleri yüzünden senin canını sıkıldığını biz biliyoruz, andolsun biliyoruz. Evet. Fesebbih bihamdi rabbike diye devam eden de sen şimdi Rabbini hamd ile tesbih et ve Rabbine secde et. Secde edenlerden ol. Fe'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin ve yakın yani ölüm gelinceye kadar da Rabbine ibadette, kullukta devam et diye buyurmaktadır. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, her zaman olduğu gibi müşrikler Hazreti Peygamber'i deli. Hal böyleyken Allah'tan gelen gerçekleri örtbas ettiler. Yine de derler ki, ey kendisine Kur'an indirilen, sen gerçekten düpedüz delisin. Hem derler ki Kur'an indirildi sana, hem de delisin derler. Ya kıymetli kardeşlerim, halbuki bildikleri şeyler var. Allah'ı inkar edemiyorlar aslında ama dünya zevklerinden ve mallarından, ellerindeki aşiretten dolayı, çoklarından dolayı ne yapıyorlar? Bulundukları mevkiyi bırakmamak için yapıyorlar. Öyleyse ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen bütün insanlara öğüt ver. Yani onlar sana şair desinler, deli desinler, ne derlerse kahin desinler değil mi? Sen bütün insanlığa öğüt ver. Çünkü sen Rabbinin nimeti sayesinde inkarcıların dedikleri gibi ne bir kahinsin, ne de bir deli, ne de bir sihirbazsın. İn tettebi'ûne illâ raculan meshûrâ. Büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz diyorlar. Ve Kur'an'da da yine ve mâ allemnâhu şiira, şiir diyorlar Kur'an'a. Bu söylenenleri kafirlerin dedikleri gibi şiir sanmayan, şiir sanmayan diyerek sözlü tacizde bulunuyorlardı Allah Resulüne. Hazreti Peygamber de onların bu çirkin iftiralarına çok üzülüyordu. İçten içe içerleniyordu. Çünkü o da bir insandı. Kıymetli kardeşlerim, müminler, onun da duyguları ve hisleri vardı. Onun da insan olması hasebiyle ağlamaya, gülmeye, neşelenmeye, üzülmeye, kederlenmeye vesaire hakkı vardı.
Bu özellikler bir zafiyet veya bir göreve karşı bir bıkkınlık da değildi. Allah yukarıda anlamlarını verdiğimiz ayetlerde Resulünü teskin etmiş, onun gönlünü almış ve ayrıca şöyle demişti. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, hangi hareketlerde bulunurlarsa bulunsunlar, seni ne şekilde incitirlerse incitsinler, yılgınlık gösterme. Onlara karşı ezilme. Tebliğ görevine devam et. Kullukta görevini ihmal etme. Secde edenlerden ol. Ölünceye kadar da Rabbine kullukta devam et. Anlamlarında Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan herkesten de aynı tarzda kulluğa devam etmelerini talep etmiştir. Öyleyse aziz müminler, bizler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz denince hemen elimizi kalbimize götürür ve onun için salavat-ı şerife getiririz. Namaz kılan kılmayan, ibadet eden etmeyen birisine Peygamberimizi sorduğumuz zaman hemen salavat-ı şerife getirir ve Peygamberimizi en üstün sayar. Ama onun getirdiği emirlerini yerine getirmekte ama çok zaafımız var. Kulluk görevi dediğimiz gibi süreklilik arz ettiğine göre amellerde de devamlılık söz konusudur. Gerek Kur'an'da ve gerekse hadislerde insanın bütün ömür dakikalarından hesaba çekileceği, verilen hayat nimetini nasıl ve ne yolda tüketeceği ve harcadığının sorulacağı beyan edilmektedir. Kur'an'da ibadetlerin başı olan namaz konusunda hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Namazlara devam edin buyurulmaktadır. Yine Kur'an'da müminlerin özellikleri şöyle anlatılmaktadır. Kad eflahal mu'minun. Gerçekten müminler felaha ve kurtuluşa ermişlerdir. Niçin felaha ve kurtuluşa ermişlerdir? Ellezînehum fî salâtihim hâşiûn. Onlar namazlarında huşu içindedirler, namazlarını huşuyla kılarlar. Yani bilinçli bir şekilde ibadet ederler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Yine onlar namazlarına devam ederler. Bırakmazlar namazı. Yani bayramdan bayra, cuma, cumadan cumaya değil. Rabbimizin bize vermiş olduğu emirler doğrultusunda beş vakit namazı kılarlar, eda ederler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ Onlar namazlarına devam ederler dedik. Ve bunlar benzeri ayetlerde de ibadetin devamlılığının esas olduğunu göstermektedirler. Ve Hazreti Peygamberlerin ve Hazreti Peygamberimizin amellerin devamlılığı konusundaki uygulamaları ve sözleri de bu izahımızı teyit etmektedir. Alkama radıyallahu anh şöyle rivayette bulunuyor. Müminlerin annesi Ümmül Müminin Hazreti Ayşe'ye sordum ve şöyle dedim. Ey müminlerin annesi, Resulullah'ın ibadeti nasıldı? Günlerden birine tahsis ettiği bir şey olur muydu? Bunun üzerine Ayşe radıyallahu anh validemiz bana şu cevabı verdi. Hayır, onun ameli devamlıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güç yetirip yaptığı şey sizin hanginiz güç yetirebilir? Yine Hazreti Ayşe'nin anlattığına göre validemizin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah indinde amellerin en makbul olanı az da olsa devamlı olanıdır buyurmuşlardır. Görüldüğü gibi ibadetlerde devamlılık teşvik edilmiştir. Devamlı surette yapılan ibadetlerin az da olsa ara sıra yapılan ibadetten hayırlı olduğu anlaşılmaktadır. Zira devamlı bir şekilde yerine getirilen ibadet az bile olsa Allah'a itaati, bağlılığı ve onu hatırlamayı ifade eder. Bu açıdan devamlı yapılan bir ibadet, devam etmeyen çok amelin kat kat önüne geçmektedir. Evet, farz ve vacip olan ibadetlerde namaz, zekat, oruç, kurban, kesinti ve söz konusu katiyen olamaz. Bunların miktarları ve vakitleri kesin olarak tayin edilmiştir. Ayrıca revatip sünnetlerimiz vardır. Tertip ve düzen içerisinde beş vakit farzları ile birlikte belli devamlılık içinde kılınan sünnetlerde süreklilik olması ve esastır. Dolayısıyla azlık çokluk bu ibadetler için söz konusu olamaz. Azlık çokluk ancak bu ibadetler ile kıymetli kardeşlerim gönüllü olarak yapılan ibadetlerden mevzu bir bahistir. Bir müminin bu konuda prensip sahibi olmalı, gönüllü olarak ifade edilen ibadetlere de kendisini azar azar alıştırmalı ve devamlılık prensibini bunlara da uygulamalıdır.
Evet, süremizin sonuna geldiğimiz bu vakitte Ayşe validemizin anlattığına göre Hazreti Peygamberimiz ayakları şişinceye kadar ve patlayacak dereceye gelinceye kadar namaz kılardı. Geçmiş ve gelecek günahlarının bağışlandığı halde kendine bu şekilde niçin zahmet veriyorsun sorusuna Hazreti Peygamber Efendimiz şükreden bir kul olmayan mıyım diyerek cevap vermiş ve yaptığı bu uygulamanın kulluğun bir şükranesi olduğunu ifade etmiştir. Bütün bu açıklamalar kulluğun sadece belli bir günlere tahsisinin uygun olmadığını göstermektedir. Allahü Teala'nın Ramazan ayı, Kadir Gecesi, Cuma günü, seher vakti gibi kıymetli, rahmetinin ve bağışlanmasının bol olduğu günleri tahsis etmenin sebebi müminlere olan engin rahmetinin de sonuncusudur. Allahü Teala'nın diğer günleri de kulluğun yerine getirmesi, ibadetlerin ifa edilmesi için önemli ve anlamlıdır. Akıp giden zaman içerisinde kulluk ve onun gereği olan ibadetlerin de kesintisiz ve noksansız devam etmesi gerekir. Mümin emanet olarak verilen hayatın hiç ara vermeden tükendiğini unutmamalı ve kulluğun ebediyete uzanan çizgide sürekli devam etmesi gerektiğini aklından asla çıkarmamalıdır. Rabbimiz bizlere vermiş olduğu emanet doğrultusunda ibadetlerini devamlı yapabilen, az da olsa devamlı olabilen ve ibadetlerinde kesintiye uğratmadan devam eden kullarından eylesin. Rabbim şu mübarek saatte oruçlarımızı kabul eylesin. Zekatlarımızı kabul eylesin. Fitrelerimizi kabul eylesin. Dualarımızı kabul eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Geleceğimizi hayırlı eylesin. Allah hepimizden razı olsun. Rızasına uygun ameller işlemeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kâime. Ati seyyidina Muhammeden el-vesilete vel fazile ve derecete rafi'atel aliyye. Ve ba'ashu makamen mahmuden illezî vaadteh inneke la tuhliful mi'ad. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim. Senin verdiğin rızkınla orucumu açtım. Ramazan ayının yarınki orucuna da niyet ettim. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımızı bağışla. Ya Rabbel Alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ed'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. İslam'ı devlet, nasibi cennet, sofralarımıza bereket, ölenlere rahmet, kalanlara sağlık, selamet ver Allah'ım. Ya Rabbi, bize verdiğin bütün nimetlerden dolayı sana şükrediyoruz. Bizi şükredenlerden eyle ya Rabbi. Bizi nankörlerden eyleme ya Rabbi. Fayda vermeyen ilimden, korkmayan kalpten, doymayan gözden, kabul olmayan duadan sana sığınırız. Senden sıhhat, afiyet ve ahlakın en güzelini dileriz. İşlerimize kolaylık, kalplerimize genişlik, sofralarımıza bereket ver Allah'ım.
Allahümme zid ve la tengus nimeten kesireten bi hurmetil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.